Anneciğim ne yapıyorsun? Burada oyun mu oynuyorsun oğlum? Ne oldu Fatih? Neyin var senin?
Zeynep. Ya bu adi, şerefsiz Ertan her şeyi hatırlamış olarak geri döndüyse?
Aşkım yok öyle bir şey. Mahmut Mahmut geziyor işte.
Ya numara yapıyorsa?
Sence Ertan o kadar zeki mi Fatih?
Ya değil de vallahi aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Hayatım senin aklına hep kötü şeyler geliyor.
Hayatım. Yani ya her şeyi hatırlamış bir şekilde geri döndüyse, Cansu'yla işbirliği yapıp bizi şirketten atma planları yapıyorlarsa, Allah korusun oğlumu Zuh elimizden alacaklarsa?
Fatih, yine on üç bölümlük senaryonu yazdın.
Yok hayatım, ben izin vermiyorum. Senin şirkette çalışmana izin vermiyorum. Hatta şu an kovdum seni.
Bak yine paranoyaklaşıyorsun.
Olsun.
Ne demek olsun hayatım? Hadi diyelim senin dediğin gibi. Benim zaten şirkette çalışmam lazım. Hatta daha çok çalışmam lazım. O iki salağı gözümün önünden ayırmadan o muhteşem helvayı bulmam lazım. O tadı yakalayıp süper güç olup cansız salağını şirketten şutlamam lazım. Dolayısıyla da Ertan'ı tabii ki.
Yani mantıklı diyorsun tabii de.
Tabii ki mantıklı söylüyorum. Biz ne yapıyoruz burada böyle oturmuş? Kalk gidiyoruz.
Nereye?
Helva yapmaya. Çocuğu unutma. Şimdi Fatih o gün ne yaptıysak aynı şeyleri yapmak zorundayız, tamam mı? Aynı şekilde konuşlanmamız lazım. Her şeyi hallettim. Ben Selim'in önüne bir tane tencere koymuştum.
Ha.
İçine helva koydum oyalansın diye. Ben de burada helva karıştırıyordum. Şimdi aynı şeyi yapacağız ki aynı tadı yakalayalım.
E hayatım ben hatırlamıyorum ki ne yaptığımı, nasıl yapacağız?
Tamam aşkım, hatırladığımız kadar problem değil. Ee, ne? Sen dışarıdan gelmiştin.
Tamam ben o zaman yapıyorum onu şimdi.
Tamam. Hadi.
Ee, ben ne demiştim?
Fark etmez hayatım, değişti bir şey.
Hayatım olur mu ya? Yani anımsaması için aynı şeyleri söylememiz gerekmiyor mu?
Fatih! De bir şey.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz bakalım böyle? Hava da çok güzel. Ailecek kahvaltıya mı gitsek acaba?
Saçmalama Fatih'ciğim, ne kahvaltısı? Aa, şunun şurasında helvayı teslim etmeye kaç gün kalmış?
Yok hayatım, e, yani bu iş olmayacak gibi.
Aa, ben pes etmiyorum. Fatih. Anneciğim al bak.
Ben o zaman rezervasyonu yaptırayım. Hı?
Tamam, gittin sen. Bak bak, acaba bundan da mı koymuştun anneciğim ha? Bak bakayım. Ha?
Vallahi yapıyor. Hadi oğlum.
Nasıl ya, ondan da mı koymuştun?
Ee, bu ne ya?
Aşk olsun sana Selim. Böyle mi yapmışsın o günkü helvayı? Ne yapacağız Fatih? Nasıl bulacağız?
Ben buldum. Hah. Hah, şu, şu kahverengiden koymuş.
Tarçın. Tarçın koymuş. Tamam. Ne kadar?
Evet, bir tutam. Sonra üç dört kez karıştırmış.
Tamam.
Tamam.
Üç, dört. Evet.
Tamam. Şu an kadar tamamız. Devam ediyorum.
Hı hı.
Zencefil koymuş hayatım. Zencefil, zencefil koymuş.
Zencefil.
O yine e, bir tutam koymuş.
Tamam. Büyük mü küçük mü kaşık?
Yok küçük aynısı. Deminkinin aynısı.
Tamam, tamam, tamam. Evet. Bir tane değil mi?
Ondan beş kaşık koymuş.
Beş kaşık mı?
Evet.
Emin misin?
Evet, evet.
Bir,
Bir, iki, üç, dört.
dört.
Dur. Beşi masaya dök. Masaya dök beşi. Tamam.
Tamam.
Tamam, devam ediyoruz.
Ben niye masa böyle kokuyor diyorum ya. Evet. Aa, kaç kere karıştıracaktım?
Hiç karıştırmamış.
Ya.
Bırakmamış demek ki onun şeyi var, onun özelliği o.
İyi tamam ya, ben iki üç kez karıştırdım. Bir şey olmaz herhalde değil mi?
Yok olmasan bırak sen bir şu an. Şimdi başlamış karıştırmaya. Evet.
Tamam, normal. Normal, çok güzel. Ay ben çok korktum olmayacak diye.
Karıştırmış, karıştırmış. Tamam, tamam. Bir dakika. Son bu ne ya? Bu... Ha, akçaabat şurubu.
Akça ağaç hayatım, akça ağaç. Gel bakalım. Evet tamam. Bundan ne kadar koymuş?
Nerede şişe? Şu kadar. Ya üçte biri kadar falan.
Tamam.
Dökmüş, çekmiş. Evet, o kadar.
Heh, tamam, evet koydum.
Koydun mu? Üç dört kez de bunu karıştırıyorsun.
Tamam.
Bu ne ya? Bu söyleyeyim.
Sakın sesli söyleme.
Niye?
Yalnız değiliz Sema.
Hayatım ne olmuş Semandur'a?
Ne demek ne olmuş Fatih? Birçok ünlü marka bu özel tatlarını, formüllerini kasalarda saklıyor. Kimse ne koyduğumuzu tamamıyla bilmemeli.
Ya biz önce yapalım da sonra saklarız.
Ama şu son şeyi kimseye söyleme.
Tamam ne görmüyor?
Bunu da koyduktan sonra buradaki videoyu siliyorsun, tamam mı? Özel bir yerde saklayacağız onu. Kasaya falan koyacağız.
Tamam tamam da ne koymuş göremedim ki ben.
Bakayım.
Bu ne?
Gerisi var biraz. Aa!
Ne o?
Yani her şey aklıma gelirdi de bunu koymak nereden aklına geldi anneciğim senin? Allah Allah. Ve bir şey diyeyim mi sana? Helvaya bu son tadını veren şey işte bu.
Diyorsun.
Allah Allah. Tamam hadi at o zaman. Ee, bit bit bit.
Bitti bitti. Bir kaşık.
Vallahi bu kadar. Karıştırabilirsin hayatım.
Hadi bakalım inşallah olacak.
Haydi bismillah.
Hadi. İyice baktın değil mi bak? Sonrasında bir şey yok değil mi?
Yok yok bu kadar.
Alsana şunu bir sen tutsana.
Gel.
Hadi babaya git. Hadi anneciğim. İyice karıştırayım şunu.
Ya! Yaptık hayatım.
İnanamıyorum aynı tat. Aynı tat. Fatih bizim hemen seri üretime geçmemiz lazım. Yeni bir pazarlama stratejisi bulmamız gerekiyor. Fatih daha reklam çekmemiz lazım. Ay.
Ya hayatım bunu bulduk ya yaparız her şeyi.
Ay süper.
Çok lezzetli.
Canım elinize sağlık.
Hmm.
Oğlum aklına sağlık oğlum. Mucize gibi değil mi Fatih? Helvayı Selim buldu. İnanabiliyor musun?
İnanıyorum Zeynep. Biz her şeyimizi Selim'e borçluyuz.
Ya Fatih.
Ciddi söylüyorum. Mucize değil bu. Yani düşünsene bir. O gün havaalanında bana baba demeseydi sen belki de arkanı dönüp gidecektin. Ailelerimize o kadar büyük bir yalan söylemiştik ki arada Selim olduğu için bizi affettiler. Ve şimdi de helva.
Evet.
Bize her dokunduğunda hayatımıza yeni bir güzellik katıyor.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet. O benim ilk göz ağrım.
Hı.
Seni bana getirdi. Aşkı getirdi bana. Sonra kardeşini getirdi. Ben ne şanslı bir adamım ya.
Hı. Sen öyle sanmaya devam et. Asıl şanslı biziz. Ay nazar değmesin bize Fatih. Her şey çok iyi gidiyor.
Merak etme aşkım. Bir de şu Mahmut olmayaydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.